Biz Esenyurt E beş kenarı olarak Haramidere'de, yerimiz E beş üzerinde olduğu için genel olarak bütün adresler konusunda konum olarak hemen bize ulaşabilirsiniz. Biz burada üç etken olarak dünya mutfağı, Arap mutfağı ve Türk mutfağı önde olmak şartıyla hizmet vermekteyiz. İş yerimizde çocuk parkından oyun salonuna size hizmet vermekten memnuniyet duyarız. Bizim dünya mutfağının şefleri ayrı, Türk mutfağının şefleri ayrı ve Arap mutfağının şefleri ayrı olmak üzere salondaki ekibimiz de dört dili bilen garson arkadaşlarımız da Arapça, İngilizce, Farsça ve Türkçe zaten bizim ana dilimiz olarak, olmazsa olmazımız olarak bizim yeni sektör olarak kurulan ALDANYA Restoran grubu olarak, Arap firması olarak onların bütün hizmetlerini burada Türkiye'de insanlarımıza bu hizmeti vermekten memnuniyet duyuyoruz. ALDANYA Restoran olarak yemek çeşitlerimizden bizim Türk mutfağında A'dan Z'ye dediğimiz çorba çeşitlerinden kelle paça, işkembe, beyran, çürük, kuzu ayak paça, ezogelin, mercimek, tavuk suyu. Hafta sonu kahvaltı brunch keyfi veriyoruz. Ve on ikiden sonra başlanan kebap servislerimizden Konya mutfağından tutun etli ekmek, bıçak arası ve pide çeşitleri vesaire. Türk mutfağından ayrıca kebap çeşitlerinden Adana'da biliyorsunuz Türkiye'de tescillenmiş bir markadır. Biz kebap konusunda iddialıyız burada ustalarımız olarak.
Salon personelimiz de güler yüzlü ve hizmet konusunda kesinlikle taviz vermeyiz. Bizim bu meslekte şehirden yetişme olduğumuz için tarladan sofraya bu sloganla yola çıktığımız için, bu firmayı kuran arkadaşlarla biz bu ekibi kurduğumuz için memnuniyet duyarız. Müşteriye olan ilgimizden dolayı sürekli ön planda olmuşuzdur. Bu bizim kalitemizi yükseltiyor. Bizim müşteri kalitemizde hepsi elit kesimden ziyade, elit kesimden ziyade kendini bilen, yemek kültürü olan, damak tadı bilen insanlardır bizim müşterilerimiz. Ve günden güne bizim müşteri potansiyelimizin yükselmesi bu bize bir ayrı memnuniyet katıyor.
طبعا نحن بمطعم الدانيا، أول شيء نعرف بمكاننا. نحن مطعم الدانيا في منطقة حرامي دري، طريق الإيبيش مباشرة، الطريق السريع بإسطنبول. مطعمنا عبارة عن هو عن أربع طوابق، بتيجي العائلة لهون بتكون قعدتها مبسوطة، كل شيء موجود من ألعاب الأطفال، صالة الأفراح، الكافيه، الأكل. العائلة بتقعد تاكل تنبسط، لقمة طيبة، وأولادها بنفس الوقت عم يلعبوا، يعني ما بتاكل هم الأطفال أو أي شيء نهائيا. طبعا مطعم الدانيا هي الميزة بس موجودة لأنه مطعم الدانيا مساحته ثلاثة آلاف متر، ما صغير أبدا، فحتكون سعيد جدا بقعدتك معنا. اللقمة الطيبة حتلاقيها عنا، بالنسبة لراحتك حتلاقيها عنا، بالنسبة لأطفالك حينبسطوا بالقعدة عنا. طبعا بعد الأكل حتكون في حلويات الدانيا، طبعا هي special حلويات الدانيا، شيء خاص جدا. وقت ما ما تنتهي من الأكل اطلب حلويات الدانيا لو سمحت، حتنبسط فيها كثير. Tabii ki önemli bir şey e, söylemek istiyorum. E, bizim burada e, bir e, müessesemiz e, karar aldınız. E, en önemli burada e, bizim memleket, en önemli e, polis, e, ondan sonra jandarma, ondan sonra bizim e, sağlık e, sektör çok yoruldular. E, o yüzden bizim ALDANYA Restoran olarak e, her zaman indirimimiz var. Yüzde on beş indirimim var. Daha önemli bir şey var, şehit aileleri e, her zaman yemek bedelsiz burada, artı üstüne hediye vereceğiz. Yeter, buyurun gelsin.